Ne kadar anlatsam tükenmez, bitmez bu benim bağrımda yanan hasreti. Anlatmaya zaten takatım yetmez on yıldır yakamdan tutan hasreti. Ozan Arif'in hasret dolu dizeleriyle kadim ilimiz Çorum'un Kargı ilçesine bağlı Çobankaya köyüne vardık. Buram buram İç Anadolu burası. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış topraklar buralar. Bizans İmparatorluğu'nun hüküm sürdüğü topraklar. Çobankaya köyü Çorum iline yüz kırk yedi kilometre, Kargı ilçesine otuz bir kilometre uzaklıkta. İstanbul'un Beykoz ilçesinde yaşamakta olan çok sayıda Çobankayalı vatandaşımız var. Onların selamını getirdik güzel köylerine. Efil efil esen rüzgarla birlikte küçük bir çeşme karşılar sizi köy girişinde. Hayratınız makbul, hayrınız kabul olsun. Karadeniz ikliminden İç Anadolu iklimine geçiş bölgesinde bulunan bu güzel köy düz bir ovanın üzerinde kurulmuş. Büyük ve de oldukça şirin bir köy Çobankaya. Yazlar sıcak ve kurak, kışlarsa soğuk ve kar yağışlı geçer burada. İlkbaharda yağan yağmurlarla birlikte yeşeriyor, canlanıyor bitki örtüsü. Göz alabildiğine yemyeşil her yer. Kendine özgü bir güzelliği var buranın. Köyün ekonomisi eskiden tarım ve hayvancılığa dayanıyormuş.
Anadolu'nun yazgısı göç, insanları ayırmış sevdiklerinden, savurmuş gurbet ellere. Geride kalanlarsa bağ bahçe işlerini kendilerine yetecek kadar yapabilmişler ancak. Yerleşik düzende çoğunlukla emekli kesimi yaşıyor Çalköy'de. Yaz aylarında artan nüfusla birlikte neşe doluyor, bayram yeri kadar kalabalık oluyor buralar. Çalköy, Merkez, Karaalioğlu, Yenice, Erikoğlu ve Gügükçüler olmak üzere beş mahalleye ayrılıyor. Hüseyin Topçu genç muhtarlarımızdan biri. Önce Çobankaya hakkında kısaca bilgi alalım kendisinden, sonrasında hep birlikte devam edelim gezintimize.
Ee, köyümde ikinci dönem muhtarım. Köyümüz bir merkez mahallesi ve dört tane mahalleden oluşmaktadır. Köyümüzün nüfusu genelde emeklilerden oluşmaktadır. Çoğu gurbette tabii emekli olup gelenlerden. Ayrıca tarım ve hayvancılıkla geçimimizi sağlamaktayız. Kış aylarında İstanbul'a giden ailelerimiz var. Buradan hepsine sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Hepsine selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum. Buradan Çobankaya köyünden bütün gurbetteki arkadaşlarımıza, özellikle Beykoz'daki eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Burası Çobankaya İlkokulu. Yemyeşil bir bahçesi ve bu bahçede çok güzel bir oyun parkı var. Çocuklar doyasıya sallanıyor salıncaklarda. Eğlenceli saatler geçiriyorlar burada. Evet, Çobankaya köyünü adım adım gezmeye devam edelim. Ahşap evlerin süslediği, el değmemiş doğal güzelliklerin içerisinde kaybolalım. Ne dersiniz? Mis gibi taze çimen kokusunu çekelim ta ciğerlerimizin derinliklerine kadar. Büyük bir çeşme çıktı karşımıza. Çift oluklu çeşmeleri aynı anda basıyor dağlardan gelen kaynak suyunu. iki bin beş yılında yapılmış bu çeşme. Bir çeşme yaptıranın amel defteri bin yıl kapanmazmış derler. Emeği geçenlerin hayrı kabul olsun inşallah.
Burası Çobankaya Köyü Camii. Tek minareli camide kubbe yerine çatı kullanılmış. Bu caminin ses sistemi merhum Rasim Bayramoğlu anısına yaptırılmış. Hayrın sevabı merhuma ve tüm geçmişlerine gitsin. Sessizliğin gülleri bunlar. Huzurun kokusunu yayıyorlar etrafa. Çobankaya Köyü eski tarihi mezarlık var burada. Fatih Sultan Mehmet'in askerleri yatıyordur belki de bu mezarlıkta. Ve burası da Çobankaya Köyü eski tarihi cami. Bahçesinde otlar büyümüş, rengarenk çiçekler açmış. Belli ki yalnızlığın izlerini kapatıyorlar. Sessizliğin verdiği huzuru yeşillik taçlandırmış adeta. Köyde iş biter mi? Tabii ki bitmez. Herkesin yapacak bir işi mutlaka vardır. Bakın, beyler işlerini bitirmiş eve dönüyorlar. Büyük şehirlerdeki Mercedes, köydeki traktör kadar havalı olamaz. Hem iş görüyor hem de dağ demeden, bayır demeden tırmanıyor araziye. Görmüş olduğunuz traktör bütün köyün gözdesi. Vefakar, cefakar, evlatlarının uğruna canını veren güzel analarımız. Hiç boş durmuyorlar maşallah. Hayvanlar için biçtiği taze çimenleri onlara yedirirken ne kadar mutlu oluyor Allah bilir. Her evin bir ahırı ve her ahırda en az bir hayvan mutlaka var bu köyde. Hepsinin de ayrı ayrı adı var tabii. Evlat gibi sevilir hayvanlar, isimleriyle çağrılırlar. Kınalı, Sarı Kız, Fadimem. Her biri de adını biliyormuş gibi dönüp bakar sesin geldiği tarafa. Bu karşılıksız sevgiyi boş çıkarmazlar elbet. Süt verirler sabah akşam. Yağ yapsınlar, çökelek yesinler diye. Belki konuşamazlar ama sevgilerini böyle gösterirler sahiplerine.
Kolay gelsin hanımlar, bereketli olsun. Yıldız Hanım oklava elinde gözü kapalı çeviriyor gözlemeleri. Hele bir anlatın bakalım nasıl yapıyorsunuz yöresel yemekleri, ekmekleri.
İçi yağlımız bizim bu meşhurdur.
Gözleme, içi yağlı.
Gözle. Başka yerde gözlemedirler, bizim burada içi yağlıdırlar. Sadece duru yağ var, bir şey yok. <laughs> Tuzla, unla.
Tabii ki yufka.
Atarık, haşhaş atarık, ceviz atarık. Ondan geri pancar atarık, açarık, kıymalı yaparık. Her şey olur. Yeter ki malzeme olsun. <laughs>
Pişirdiğimiz yufkadan ıslarız, börek yaparız.
Bunları ıslarık, börek yaparık. Fırına yaparık veyahut da masafta yaparık. Aynı bunun gibi bazlama gibi olur.
Naime Özeren dizelerinde Sıla'ya hasreti bakın nasıl anlatmış. Gurbet akşamları bir başka ağır, Sıla burcu burcu içinde şimdi. Neylesin kadere boyun eğmek var. Doğduğun yer nerede, sen neredesin? Kim bilir kimlerin gözünde tütüyor Çobankaya değil mi? Söğütler boy vermiş göklere doğru. Yan yana, sıra sıra birbirleriyle yarışıyorlar sanki. Bir köy evinin önündeyiz. Sanki içeriden biri çıktı çıkacak gibi. Ancak kimse yok evde anlaşılan. Evin yalnızlığını paylaşan, sahip çıkan bir çoban köpeği yatıyor kapının eşiğinde. Hani mutlu olan hayvanlar kuyruğunu sallarmış ya, bu sevimli köpek de çok keyifli olmalı. Kuyruğunu sallayıp duruyor yattığı yerden. İşte suyu gürül gürül akan bir çeşme daha. Aşıklar Çeşmesi olsun adı. Köyüne aşık olanlar hasretlerini bu çeşmenin başında dindirsinler. Olur mu? Eşek gördük de bu kadar sevimlisini görmedik doğrusu. Umarız çok yormuyorlardır seni güzel eşek. Bakın o da kuyruğunu sallıyor. Mutluluktan mı acaba? Şair Yavuz Bülent Bakiler'in dizeleriyle devam edelim Çorum'un bu güzel köyüne. Bir gün bir derviş gibi çıkıp gelirsem eğer, görürsem bir daha gönül gözüyle seni, anla bir rüzgar gibi yüreğimden geçeni.
Ve sonra anam gibi sar beni sultan şehir. Azıcık da olsa merhem olabildiysek memleket özleminizi, ne mutlu bize gurbetteki sevgili Çobankayalılar. Ve köy halkına gelince misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz her birinize. Hoşça kal güzel memleketimin güzel köşesi. Hoşça kal Çobankaya.